Bu bayrak niye var peki? Hem yani şehidimiz var. Şehidimiz var. Bu yıl dört seneye bastı. Ha, <laughs> yolum pek uzaktı ya. gitsek de mezarını bir koklasan. İşiniz acele ediyor. Oraya ziyaret mi etmek istiyorsun? Ne için? Orada şehidim var orada kuzum. Mederini koklayıp gelişim. Demedim kaç senedir gidemedim. Acaba gidebilir miyiz? Bu an olmazsa bir Şiliğiniz de gelir de gider miyiz? Mezarlığa gitmek çok mu istiyorsun diyorsun? Çok istiyorum Hamza ben Yavrumuzun adı Evlenmediydi daha Gidip bir mezarı koklayıp Kuzunun anasını babasını görüp gelmek çok istiyorum Hadi götüreyim, hadi götürüyoruz seni yakın değil. Olsun senin canın sağ olsun. Dünyanın büyücü olsa yine götürürüm. İnşallah. Hadi kuzular. Hadi bini. Oh, i̇şte kızım. Bakın ya hiday ettim kızım. Bayrağın altına bir dalın inşallah vatanı canını olsun canlarım sağ olsun kuzularım sağ bebe, canım bebeğim kurban olurum Allah'a canım bebeğim oh yaha kuzularım bu gördüğüm oh, ya Allah razı olsun vuzuuu. Hamza, çiçeğim Hamza, Hani bize geleceğe de vuzuuu. Geleni çıka sadırlayatı. Etten soğustum vuzuuu. Etten soğustum